Antalya'da halkın buluşma noktası Attalos Meydanı oldu. CHP'nin düzenlediği buluşmaya DEM Parti ile beraber siyasi parti Antalya temsilcileri ve sivil toplum kuruluşlarından yoğun katılım oldu.
Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nda yapılan haksızlığı, adaletsizliği karşı bir atakta bulunmamız gerekiyor. Onun yanında olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor. Onun için buradayız. Bu bir, bakın diyorsunuz faşizme karşı omuz omuza deniyor. Faşizme karşı omuz omuza olmak için buradayız.
Sayın Ekrem İmamoğlu sabah gözaltına alınırken ben kendimi milletime emanet ediyorum demişti. Şu anda Türkiye'nin her tarafındaki sokaklar İmamoğlu'nu bağrına basmış durumda. Bu hukuksuz uygulamaya karşı toptan ses çıkarıyorlar, itiraz ediyorlar. Hukuksuz bir şekilde gözaltına alınan, keyfi bir şekilde gözaltına alınan bu uygulamayı halk protesto ediyor. Bir anlamda da Türkiye'nin geleceğine, Ekrem İmamoğlu'nun geleceğine de sahip çıkmaya çalışıyor.
Çok yanlış. Hangi siyasi görüşü olursa olsun böyle bir şey olmaz. Bu insanların hür iradesini gasptır.
Biz demokrasiye sahip çıkmak için buradayız. Baskılarla, sahte belgelerle bir adayın engellenmesine karşı çıkıyoruz.
Ekrem İmamoğlu'nu savunmak için geldik. Bu savunmamızdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.
Toplanan kalabalığa hitap eden CHP Antalya İl Başkanı Nail Kamacı, yaşananları demokrasiye darbe olarak nitelendirdi.
Türkiye bugün açık bir sivil darbeyle karşı karşıyadır. Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptaliyle başlatılan kumpas şimdi gözaltına alınmasıyla bir darbeye dönüşmüştür. Bizzat halkın iradesine ve demokrasinin son kırıntılarına yapılmış bir darbedir.